CZ Shadow 2 Compact. Arkadaşlar merhaba, Poligonist'ten ben Fatih. Bugün sizlerle beraber Türkiye'ye makine kimya üzerinden ilk defa gelen ve muhtemelen ben bu videoyu çekene kadar başkası paylaşmadıysa YouTube'da Türkçe bir incelemesi de olmayan Shadow 2 Compact tabancamızı inceleyeceğiz ve atış yapacağız. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar lütfen. Bu tabancayı merak edeceğini düşündüğünüz, almayı düşünen arkadaşlarınız vesaire varsa onlarla da paylaşırsanız iyi olur. Tabanca normal Shadow 2 modelinden biraz farklılıkları var. Onlara da değineceğiz. Öncelikle bir kutusuna bakalım. 2 adet 15+1 kapasiteli şarjör geliyor yanında. Başka bir şey yok. Şurada bir harbi seti var. Plastik biri, biri kılı bayağı güzelmiş, bayağı sert, kaliteli. Onun dışında kitapçıkları falan var böyle. Başka bir numarası yok arkadaşlar. Kullanma kılavuzu diye koymuşlar. Parçalarını falan burada gösteriyor. Kitapçığının Türkçe olması güzel. Burada ekstra ne takılabilir? Nasıl yapılıyor? Silah nasıl sökülüyor? Onu resimlerle göstermişler. Burada herhalde tetik nasıl değiştiriliyor falan diye bir şey yapmış. Gez ayarı nasıl yapılıyor falan filan. Türkçe olması güzel. Neyse biz de canlı canlı inceleriz. Kutuyu kaldırıyorum. <clears throat> Tabancamız tabii ki boş arkadaşlar. Öncelikle genel görüntüsünden bahsediyorum. Bence yakışıklı. Benim ellerim biraz büyük ama yine de elime oturuyor arkadaşlar. Şöyle solaklar için de böyle göstereyim. Şarjör düşürme mandalı sağlı sollu değişebiliyor. Ancak sürgü düşürme mandalı tek taraflı, emniyet çift taraflı arkadaşlar. Bu tabanca çift hareketli bir tabanca. Üzerinde red dot takmak için bir optik ready dedikleri bir hazırlık var. Ayarlı bir geze sahip. Şöyle göstereyim. Gez arpacık yapısını. Arka tarafını taramışlar burada ışık parlamaması için. Ön tarafında da bir fiber çubuk var arpacıkta. Böyle gayet göze güzel geliyor. Tetik ağırlığı bence normal Shadow 2'ye göre biraz sert kompakt modelinde. Ama bence kompakt tabancalarda da sert olması lazım. Biraz daha emniyet gayet ince yapmışlar ve ulaşılabiliyor. Sürgü düşürme mandalının Performansı güzel. Fena değil. Çok yumuşak değil. Çok da sert de değil. Basılabiliyor en azından. Ama birkaç kere üst üste bastıktan sonra eliniz biraz acıyor. Onu söyleyeyim. Tabancanın alt gövdesi çelik değil arkadaşlar. Alüminyum. Şimdi bunu sökmeyi de size göstereyim. Klasik CZ75'lerdeki gibi buradaki iki çizgiyi üst üste getiriyorsunuz. Daha sonra arkadan bir plastikle şuraya mandala bastık. Şimdi bu biraz sert çıkacak. Şöyle parçayı çizmeden çıkardım sürgü tutucuyu. Evet, biraz kuvvetli bastırmak gerekti. Tam boy bir kızak var arkadaşlar. Çalışma prensibi Shadow 2 ile birebir aynı. CZ75'in kendi şeyde birebir aynı. Ufak tefek bir değişiklikler var gibi gözüküyor arkadaşlar. Yine horoz ayaktan düşüyor. Şurada bu kısımları merak eden arkadaşlar için. Kabzeler de komple alüminyum ama ben şu yana düz olanları çok sevmiyorum arkadaşlar. Çok ergonomik gelmiyor bana. Ama kabzenin kendi tasarımı dolayısıyla biraz böyle elde güzel bir hissiyatı oluyor. Yani şu kısımlar falan böyle bir şey yapmış ama biraz daha bombeli olmuş olsa çok daha güzel olurdu bence. Miline bakalım. Yaprak bir yay var. Milin kendisi çelik. Namluya bakalım. Namlunun şöyle bir yiv seti yapısına bakalım. Evet, düz bir yiv seti var. Namlu kilidi yüksek. Da buradan kilitliyor. Şöyle iğne yuvasını. İşçiliği pırıl pırıl bu arada. İğnenin kapağı falan burada. İğne blok emniyeti yok arkadaşlar bu tabancada. Üst sürgüsü gayet etli bir sürgü yapısı var. Tam boy kızak olması dediğim gibi ve toleransları da sıkı yani tabancanın. Öyle çok parçalar şangır şangır değil yani. Şu an horoz kurulu olmasına rağmen bakın herhangi bir ses yok. Herhangi bir boşluk yok. Tabancanın üst hizası yine Shadow 2 ile aynı. CZ75B'lerden de arkadaşlar şu banta alışkınsınız. Tabancanın üzeri parlamasın diye böyle bir bant yapıyorlar. Shadow 2 Compact genel olarak böyle hoş bir tabanca. Bir de ağırlıklarına bakalım beraber. Tabancamızın boş ağırlığı 871 gram. Bir de tetik ağırlığına bakalım. 1819 gram geldi. 1700 gram geldi. 1750 gram. Yani 1700-1800 gram bir tetik ağırlığı olan bir tabanca. Bence atışlarda güzel bir performans sağlıyor. Bunu da şimdi poligona geçip beraber bakacağız arkadaşlar. Poligonumuza geçtik. CZ Shadow 2 ile. Mühimmatımız Özkursan Poligon. Yeni çıkan PLG mühimmatı arkadaşlar. Evet, bir nişanına bakalım. İlk defa atıyorum. Evet. Nişan tam gördüğü yeri vuruyor arkadaşlar. Şimdi silah biraz yağlı, tetik metik falan biraz yağ bulaşmış. Aynı delikten gördüm. Gayet güzel. Dediğim gibi tetik biraz yağlı, parmağım tetiğin üstünde hafif kaydıkça biraz sağına soluna gitti ama performansı güzel. Yani şu hareket mesela şarjör direkt sürgü gerideyken şarjör taktığınızda güzel alıyor. Boş şarjöre basması biraz daha zor. Böyle güzel aldı. Evet, şimdi biraz daha hızlı. Grupman yine ortada, ortayı parçaladık arkadaşlar. Kağıt değiştireyim. Bir de double atalım. Double'ına bakalım. Tabancanın bana göre tek kötü özelliği namlusunun kısa olması. Namlu kısa olduğu için önünüzde biraz böyle bir dumanlar şeyler falan <clears throat> gözünüzü karıştırıyor. Hedefi net bir şekilde göremeyebiliyorsunuz hızlı atışlarda. Açık arazide çok bir problem olmaz diye düşünüyorum gün ışığında ama poligonda atarken Böyle bir ekstra rüzgar olmadığı için, gün ışığı olmadığı için gözünüze biraz dumanlar gözüküyor. Bu arada videoyu çeken Emre kardeşime de teşekkür ediyorum. Şarjörleri biraz fazla yağlamışsın. <laughs> Silahı fazla yağlamışsın, şarjörlere geldim. Şarjörler bu arada Shadow'la falan aynı veya bir CZ75 sertliğinde. Belki biraz daha sert olabilir ama tabii silah sıfır olduğu için de biraz sert. Gayet rahat. Evet, şimdi bir double. Evet, double atışlarda bu şekilde. Tam atarken şu araya boş kovan girdi. O yüzden biraz duraksadım. Bir şarjör daha atalım bakalım. Biraz daha hızlı atacağım. Biraz daha hızlı atalım derken biraz aşağılara kaçırdık. Ama yine grupman fena sayılmaz diye düşünüyorum. Bir de uzak mesafeden performansına bakalım. Şimdi bazı arkadaşlar benim silahı böyle kurmamı eleştiriyorlar. Yani üst sürgüsü bu kadar doğru olan bir silahı böyle kurmaya zorlamanın bir manası yok arkadaşlar. <clears throat> Silah elinize, belinize ve cebinize uyacak. Ona göre kuracaksınız. Ayarıyla oynadınız mı bunu?
Hayır.
Uzaktan alt vuruyor. Biraz acele ediyorum. Dayanamıyorum silah hoşuma gitti diye. Hızlı atacağız derken kaçırdık. Silah şu an biraz alt vuruyor. Gongu tam kapatıyorum.
Uzaktan sıfırlamasını da yaparız. Zaten 5 metreden atınca tam noktanın altına geldi ya mermi. Oradan biraz şüphelenmiştim. Yani böyle atınca vuruyor. Gongun tam üst teğet noktası atınca vuruyor. Neyse, zaten sonuçta çok uzak mesafe tabancası değil. Sıfırlamasını bir daha kontrol edip atmamız lazım. CZ Shadow 2 Compact böyleydi. Bir daha bir kontrol edeyim. Elinizde taşıdığınız zaman da arkadaşlar görüntü bu şekilde. Böyle üstünde silah olduğu belli mi? Çok fazla değil. Ama ben biraz daha şöyle arkada taşımayı seviyorum. Şu pozisyonda. Ağırlığını üzerinizde pek fazla hissetmiyorsunuz. Zaten çok ağır bir tabanca değil. Önden yandan hali vakti bu. Evet arkadaşlar. CZ Shadow 2 böyleydi. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Şarjörü artık size devrediyorum. Bundan sonra gerisi sizde. Yorumlarda sıkabilirsiniz. Görüşmek üzere, güvende kalın.